Düğün yapmamak boşanma sebebi sayıldı. Karar Yargıtay'dan çıktı. Kadının istemesine rağmen resmi nikah sonrası düğün yapmayan koca tam kusurlu bulundu. Üstelik tazminata mahkum oldu. İşte kararın ayrıntıları.
Düğün yapmayan kıskanç koca kusurlu bulundu. Hem yuvası yıkıldı hem de tazminat ödemeye mahkum edildi.
Düğün isterim.
Yapmıyor. Boşanır mıyız?
Boşanmayın.
Ve çok da kıskanç.
Seviyorum.
Her şeye rağmen evleneceksin.
Evet.
Kızım nikahtan al götür, ne gereği var? Ben o kadar para harcayacağım da milletimi oynatacağım.
Ben düğüne çok sıcak bakan biri değilim.
Ama ben de düğün istemiştim.
Yapıldı mı peki?
Evet.
Olay Burdur'da yaşandı. Kadın nikah kıydığı eşinden düğün talep etti. Adam kadının teklifini reddetti, oyaladı. Bunun üzerine kadın soluğu mahkemede aldı.
Bir bayanın, bir genç kızın istediği evlenmek, yani düğün olması. Yani kuru nikahla mı gidecek? Ya bir hayatıma güzellik katmıyorsa bir nikahın, imzanın ne önemi var?
E, maddi durumu iyi değilse ne yapsın yani? Adam haklı.
Ama
düğün yapmak zorunda mı? Yok.
Boşanma sebebi düğünle sınırlı değildi. Eşinin aşırı kıskanç olduğunu, kendisine hakaret ettiğini ileri sürdü. Boşanmanın yanı sıra yüz bin lira manevi tazminat talep etti.
Yani en e, iyisini yapmış, en mantıklısını yapmış. Bence o adamdan hayır gelmez.
Hakaret ve kıskanç aslına bakarsan boşandıklarına göre iyi olmuş yani. Çünkü o evlilik yürümezdi.
Yani o kişinin kendi şeyiyle, e, inisiyatifine kalmış bir şey. Yoksa maddi özgürlüğü olan, ayakları üzerinde duran bir kadın e, artık bu çağda, bu devirde katlanmaz diye düşünüyorum.
Adam itiraz etti, karşı dava açtı ancak aile mahkemesi kadını haklı buldu. Çifti boşadı, manevi tazminat miktarını on beş bin liraya çekti.
Haklı kadın. Haklı, onu çekmek zorunda değil.
Hakaret, kıskançlık yani kaldırmak lazım biraz ama eğer sürekli oluyorsa o zaman zor.
Ancak koca bu karara da itiraz etti. Dosya önce Bölge İdare Mahkemesi'ne, benzer yönde karar çıkınca Yargıtay'a taşındı. Yüksek Mahkeme de adamın itirazını reddetti. İstinafın dolayısıyla ilk mahkemenin kararını onadı. Karar benzer davalar için emsal olacak.
Haklı mahkeme. Hani dünya bir kere gelirsin, bir defa evlenirsin. O günde ölümsüzleştirmek istersin.
Örf adet ananelerimize göre, yani geleneklerimize göre kusur olarak görmüyorum ben.
Ama örf adete göre düğün yapılmaz mı?
Yapılır da <clears throat> bunun sıralaması şaştı. Şimdi nikah altı ay önceden yapılıyor, düğün sonradan yapılıyor.
Ona saygısı yok demek ki. Seni saymıyorum, seni düşüncelerin benim için önemli değil demek istiyor yani. Sen yoksun demek istiyor. O yüzden de boşanmayı hak ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.